Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün Luna Coin üzerine konuşacağız. Birkaç söylenti ve haberleri sizlere bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Bloomberg'in haberine göre yine Do Kwon Terra kripto davasında haksız ve son derece politize olduğunu söylüyor diyerek bir başlık altında Do Kwon'a yönelik haberler söyleniyor arkadaşlar. Tabii ki bu tarz haberler gündeme çok fazla gelmesiyle birlikte Luna Classic kullanıcıların ister istemez e, güven duygusunun sarsıldığını ve kararsız kaldığını görüyoruz. Bu da tabii ki yatırımları ve fiyatları doğrudan etkiliyor. Çünkü Luna Classic'in manipülasyonlara açık olduğunu tekrardan sizlere söyleyeyim. Burada Terra sermaye piyasasının kanun ihlali suçlamasına itiraz ettiğini ve Güney Kore Do Kwon'un tutuklanması için Interpol'den yardım istediği tarzı söylemlerle Do Kwon haberini tekrardan gündeme getiriyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunun yanında da arkadaşlar CoinTürk'ün haberine göre Luna Classic e, ünlü yatırımcıların Luna Classic üzerine bir fikrinde gördüğünüz gibi üç sıfır otuz altıyı kırarsa üç sıfır kırk beşlere ellilere kadar yükselebileceğine yönelik söylemlerini e, paylaşmış durumda arkadaşlar. Bunlar da tabii ünlü analizcilerin fikirleri. E, tabii ki üç sıfır otuz altıyı kırma aşaması bizim için de önemli diyebiliriz. Çünkü yüksek seviyeleri kırmak, çıkmak için bazı seviyeleri kırmak ve onun üstüne çıkmak zorunda arkadaşlar. E, Luna Classic'in de buna yönelik haberler ve gelişmeler e, yönelik e, bir fiyat artışı gelmesi lazım ki doğrudan fiyata etkisi olabilsin diye söyleyebilirim. E, U S D basımı, U S D'nin gelişimi için arkadaşlar, U S D Classic'in e, düzeltilmesi için Luna Classic basma planının çok fazla gündeme geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada da bir kullanıcının Zaradar'ın U S D'yi daha fazla Luna Classic basmadan düzeltebiliriz. Diğer insanların kötü fikirlerini benimseyen, e, benim kişisel sorunum haline getirme ve kodun sorumluluğu bende olduğunda sürece hiç kimsenin ek Luna Classic jetonunu basmayacağına güvendiğimde bana güven diye bir tweet'i var arkadaşlar. E, tabii ki Luna Classic basma ve U S D Classic'i daha fazla düzeltebilme amacı var. Ancak Luna Classic'in e, doğrulayıcıları vesaire olsun e, Luna Classic basmaya yönelik olumlu bakmıyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki bizim için de olumlu bakmadığımız bir olay. Çünkü Luna Classic tekrardan basılırsa Luna Classic'in fiyatları tekrardan dibi görebilir diye düşünüyoruz kişisel olarak. Tabii ki bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Ancak bunun doğrulayıcılardan Launchdown'un da bir tweet'i var arkadaşlar. Daha fazla Luna Classic jeton basma planları sezgisel olarak kötü bir fikirdir. Çünkü yakarak arzı azaltmak tüm canlanmanın arkasındaki ana anlatı olmuştur diyerekten bahsediyor arkadaşlar. Özellikle Binance borsasının bu yaptığı yakımlar, bu yaptığı gelişmeler, diğer borsaların verdiği destekler tabii ki Luna Classic arzını azaltmaya yönelik. E, bu arz azaltma planı varken Luna Classic basarak U S D Classic düzeltme çabası ise fiyatlara doğrudan negatif etki edeceğini düşünüyorum ve borsaların da Luna Classic desteğini ben kişisel olarak keseceğini düşünüyorum.
Çünkü bu bir nebze borsaların gücünü kullanarak kendi coin'ini geliştirmek gibi olur ve bu borsaların da buna pozitif bakacağını ben kişisel olarak düşünmüyorum diyebilirim. E, ayrıca LUNCDAO'nun tekrar bir açıklaması var. Edward Kim'in önceki videoda bahsettiğimiz açıklamalarında e, U S D N coin'ine yönelik kabul şu anda tüm kapsamlı teklife inanılmaz katkıda olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Şunu da belirtmekte fayda var. Bir plan mantıksal olarak parlak olabilir ancak bir çekirdek Luna Classic anlatıya karşı çıkıyorsa ve küçük beyinler için anlaşılmaz görünüyorsa topluluk onu reddedecektir diye de özellik olarak belirtilmiş durumda arkadaşlar. Tabii ki haberler, gelişmeler olur. Bunlar yine sizlere aktarırım arkadaşlar. Bu çok fazla teklif ve gelişme söz konusu son zamanlarda. Ve en son olarak da şöyle bir e, haber söz konusu arkadaşlar. E, Binance yaktığı yakım miktarlarına yönelik yüzde sıfır virgül sıfır sekizini belirttiğini söylüyor. Ancak işte şişirilmiş, aşırı şişmiş arzı kayda değer bir etki oluşturmadığını ve bunun yetersiz olduğunu söyleyen çok fazla kişi var arkadaşlar. Ve tabii ki yakma oranı yüzde sıfır virgül sekiz iken altı nokta sekiz trilyon token'ın yeterince fazla olduğunu ve bunu yakmanın çok fazla uzun süreceğini özellikle belirtiyor arkadaşlar. Burada da tabii ki fikir ayrılıkları söz konusu. Bazı kısım yeterli olarak görürken bazı kısımlar az olarak görüyor. E bence yine işleve değer ancak tabii ki benim de beklentilerimin azında. Ama tabii ki uzun vadede bunların direkt fiyata doğrudan pozitif etkisinin olacağını ben kişisel olarak düşünüyorum arkadaşlar. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar günlük olarak para kazanabileceğiniz ve yatırdığınız tutarın yüzde yirmi sekizi ile birlikte anında çekebileceğiniz siteyi e, burada sizlerle paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında da yorumlarda da sizlere bu linki paylaşacağım. Buradan girip inceleyip yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Ben de yatırımımı yaptım ve gördüğünüz gibi yüz otuz iki dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu da istediğimiz zaman istediğiniz miktarlarda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kazanıp yatırımlarınızı yapabilirsiniz.